Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme inanan Müslümanlara sesleniyorum. Yani ehli sünnet olanlara sesleniyorum. Bu hadis inkarcılarına karşı kesinlikle dikkatli olun. Sizi önce dininizden ediyorlar, sonra peygamberinizden ediyorlar. Aman Allah rızası için dikkatli olun. 60 yaşındaki adam bunlara kanıp namazı bırakmış. İslam'da namaz yokmuş. Peygamber Efendimiz hiç namaz kılmamış. Kur'an-ı Kerim'de salat namaz anlamında değilmiş. Bu kadar cahil olmayın ya. Bu kadar cahil olup şarlatanların peşinde koşmayın. İki kelime Arapça bilmeyenler geliyorlar, Arap dilini değiştiriyorlar. Neymiş efendim? Salat kelimesi rahmet anlamında, yönelme anlamına geliyormuş. Namaz anlamına gelmiyormuş. Ulan cahil, Arapça dilinin ne kadar zengin bir dil olduğunu sen bilmiyor musun? 12 milyondan fazla kelimesinin olduğunu bilmiyor musun? Delille konuştuk, sizi susturamadık. Çünkü sizin getirdiğiniz deliller var ya, şeytan görse güler halinize. Utanmadan bir de üste çıkmaya çalışıyorsunuz. Vallahi billahi çok acayipsiniz ya. Türkçe'de 100 kelimesi kaç anlama geliyor? 1. 100. 2. Suda yüz. 3. Sayı olarak 100. Sen denize girerken ben sana 100 diyeceğim, sen de böyle suratına bakacaksın, tamam mı? Başka anlam çıkartmayacaksın. Salat kelimesi şuymuş buymuş. Müslümanlar bakın, sizi namazınızdan, niyazınızdan, orucunuzdan etmeye çalışıyorlar. Sizin kalbinizdeki peygamber aşkını söküp çıkarmaya çalışıyorlar. Azıcık aklınızı başınıza alın. Rehberiniz yoksa yolunuzu kaybedersiniz. Peygamber Efendimiz'i sallallahu aleyhi ve sellem'i devre dışı bırakmaya çalışıyorlar. Bunların amaçları bu. Bunların masonların, İslam'ın karşıtlarının görüşleri bunlar. Çünkü biliyorlar Müslümanları savaşla yenemezler. Önce içindeki imandan başlıyorlar. Sizin imanınızla oynuyorlar. Aklınızı başınıza alın Allah rızası için. Her duyduğunuz şeye inanmayın. Adam 60 yaşına gelmiş, bunların delillerine bakarak namazı bırakmış, orucu bırakmış. Gülüp geçmeniz lazım böyle insanları. İmanınıza sahip çıkın. Bakın ahir zamanda yaşıyoruz. Şeytanın bile görevi bıraktığı zamanda yaşıyoruz. Çünkü günümüzde deccaller her gün geçtikçe çoğalıyorlar. Deccal'in sofrasındaki olan bu tür insanların peşinden koşmayın. Allah'tan korkun, imanlı bir şekilde o kabre girin. İmansız bir şekilde girerseniz kaybedeceksiniz.